Değerli izleyiciler, Özay Alabaş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle göbek bakımından yeni doğan kuzulara ne yapılması gerekiyor onları bahsedeceğim. İşte gördüğümüz koyunumuz yeni doğum yaptı ve bu koyunumuzda kuzularımızı şu anda önce göbeklerini dezenfeksiyon edeceğiz arkadaşlar. Göbek bakımını yapacağız. Çünkü göbek bakımını yapmadığımız kuzularımızın hastalanma ihtimali, ishal olma ihtimali biraz daha yüksek. Önce bunları yapacağız birazdan sevgili izleyiciler. İshalden bahsedeceğiz. Bugünkü konumuz, bir diğer konumuz ishallerden bahsedeceğiz. Çünkü sık sık kuzu ishallerini bizlere soruyorsunuz. Onlardan bahsedeceğiz. Denizli Koyunculuktayız arkadaşlar. Özay Alabaş YouTube kanalının bu videosunda yapacak olduğumuz en önemli işlerden bir tanesi doğumdan sonra sevgili dostlar biliyorsunuz göbek bakımı. Göbek bakımını kuzuların yaptıktan sonra ilk 2 saat içinde ise ağız sütünü emzirmeye çalışacağız. Ağız sütünü ilk 2 saat içinde mutlaka emzirmemiz lazım ki kuzu memeyi unutmasın. Hatta yarım saat sonra emzirebiliriz. Yarım saat sonra emzirdikten sonra da kuzularımız yavaş yavaş ayağa kalkacaktır. Gördüğümüz gibi hemen zaten doğumdan bir 5-10 dakika sonra ayaklaşmaya çalışıyorlar. Tabi anne karnında güçlü, bakımlı kuzular doğumdan hemen sonra ayaklaşır. Doğum esnasında ise koyunumuza bir kalsiyum içerikli bir takviye yapılabiliriz. Kalsiyum takviyesi yapabiliriz arkadaşlar doğumdan sonra. Doğumdan önce de yapılabilir. Burada gördüğümüz gibi göbek dezenfeksiyonu yapıyoruz arkadaşlar. Göbek dezenfeksiyonunu mutlaka ihmal etmiyoruz. Çünkü özellikle eklem ağrıları sonrasında ishaller böyle göbek bakımı yapılmadığından kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu arada ishallere gelince kuzularımızın ilk 3 gününden sonra olan ilk 3 ile bir hafta arasında 5. günlerde yaşanan ishallerin büyük çoğunluğu biliyorsunuz E. coli kaynaklı değerli izleyiciler veyahut koyunların yemine bağlı olabiliyor. Burada yapacak olduğumuz işlemler ise koyunlarımızın E. coli aşısının doğumdan 20 gün önce, bir ay önce yapılmış olması gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka koyunlarımız gebeyken, hamileyken aşılarını yaptırmamız gerekiyor değerli izleyiciler. Sonrasında kuzularımızı tabii ki selenyum eksikliği, çünkü selenyum yaptığımızda kuzularımız çok basit E vitamini selenyum uygularsak kuzularımız hemen hastalanmayacaktır arkadaşlar. Yani çünkü kuzumuzun en önemli en fazla önemli noktası biliyorsunuz İlk 3 hafta, ilk 3 hafta içinde mutlaka 2 kere bakır, çinko, selenyum, E vitamininin yapılması gerekiyor değerli izleyiciler. Özellikle ilk 3 haftalık zaman diliminde. Bu 3 haftalık zaman diliminde birinde ise aşının, antitoksemi aşısının da yapılmış olması gerekiyor. Burası Denizli koyunculuk arkadaşlar. Koyunların şöyle merada olduğunu da görüyoruz. Merada koyunlarımız. Çünkü mera hayvancılığı. Özellikle mera hayvancılığında başka bir dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. O da sütten kuzuya parazit geçmesi arkadaşlar. Çünkü hayvanlarımız yeşilde yayılıyorsa, meralarda otluyorsa sütten kuzuya geçecek olan parazit bizim kuzumuzu hasta edecektir. Veyahut ishal edecektir. Veyahut kuzumuz karnını biraz salacaktır ve emmemeye başlayacaktır. Bol bol suya gitmeye başlayacaktır. Bu da sütten geçen parazitlerden kaynaklanıyor değerli izleyiciler. Burada biliyorsunuz damlar konusunda, ağıllar konusunda damların mutlaka Aydın bölgesinde ise eğer veya Ege bölgesinde ise biraz güneş görüyor olması lazım arkadaşlar. Çünkü güneş gören yerde kuzularımız eğer kış günlerinde güneş görürse o zaman hastalığı hemen yakalanmayacaktır arkadaşlar. Bu arada bir diğer husus, meralarda otlayan hayvanlarda ise biliyorsunuz sütten parazitin geçmesi söz konusu olabilir. Bu da mutlaka doğum yaptıktan sonra ilk 48 saat içerisinde koyunumuzu bir tane paraziter bir ilaç uygulamamız gerekiyor değerli izleyiciler. Bu önemli çünkü 48 saat zaman zarfında ne yapacağız? Koyunumuzu bir paraziter ilaç uygulamamız gerekiyor. Arkadaşlar bu arada eğer aşılardan tam sonuç almak gerekiyorsa parazit aşısının ilacından sonra, paraziter ilaçtan sonra aşı yapmak daha fazla aşının bize yarar getireceğini sağlar değerli izleyiciler. Tabii ki kuzularımızda mutlaka ishaller olacaktır. Bunlar tabii ki çok farklı ishal türleri var ve eğer veterinerlerde olan ishal kitleri var. Onlarla ishal kontrol edilebilir. İshale göre ilaç kullanılabilir. Çünkü maalesef şunu görüyoruz. Yetiştiricilerde, izleyicilerimizde şunları görüyoruz. Benim kuzuda ishal var, geçmiyor. Benim kuzuda ishal var, geçmiyor. Arkadaşlar önce ishali neden kaynaklı olduğunu öğrenirsek, çünkü ona göre tedavi edersek, mesela bugün eğer ishalimiz bizim kriptodansa diğer antibiyotiklerin veyahut farklı vitamin ilaçların hiçbiri işi göremiyor. O yüzden özellikle 10. günden sonraki ishallerde de kripto olabileceğini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Kripto biliyorsunuz ıslak zeminde çok çabuk hareket edebilen ve çok fazla kuzuya ishali götürebilen bir hastalık türü. O yüzden Kuzularımızın da ağız sütünü çok iyi içmiş olması gerekiyor. Çok iyi. Yani kuzumuz, yeni doğan bir kuzumuz ilk 24 saatlik zaman diliminde canlı ağırlığının %10'u kadar ağız sütünün içmiş olması gerekiyor sevgili izleyiciler. Burada kuzularımızdan bahsederken dediğim gibi 10. günden sonra 10-15. hatta birinci haftadan sonraki ishallerin kripto olabileceğini göz önünde bulundurmak gerekiyor. Eğer ishaller 25. günden sonra hatta 30. günden sonra bir aylıkta kanlı ishaller görülüyorsa bu da Koksidisius dediğimiz koksidiyal Eimeria parazitlerinden kaynaklanan Koksidisius dediğimiz ishal türü olabilir değerli izleyiciler. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ama en garantisi özellikle ilk 15 güne kadar ishallerde bir ishal kitiyle kuzumuzu veterinere danışarak ishal kitiyle ishalimizin ne olduğunu öğrenirsek tedavi çok çok basit ve kolay olacaktır. Tabii ki başta ifade ettiğimiz bir diğer husus biliyorsunuz ishal olayında aşı E. coli biliyorsunuz çok çabuk yayılan ve çok ölümcül, bütün sadece kuzu değil buzağılarda, köpek yavrularında, tavuk yavrularında bile her anda görülebilecek E. coli dediğimiz hastalığın önüne geçebilmek için ise aşı mutlaka şart değerli izleyiciler. Aşı özellikle annelerde gebeyken yapacağımız aşı bizim kuzuların 3. 4. gününden itibaren hastalanmasını, ishal olmamasını sağlayacaktır değerli izleyiciler. Burada hayvanlarımız meralarda tabii ki gün boyu meralarda oluyor. Şöyle oluyor kış aylarında özellikle sabah saat 9-10 gibi hayvanlar meraya çıkarlar. Daha sonra saat 1-2 gibi kuzular tekrar emiştirilir. Anne sütü alması çünkü ilk hafta çok önemli. Daha sonra tekrar ayrılır. Anneler yemlenir. Kuzular gün boyu zaman zaman annelerine ayrılır. Ama geceleri özellikle ilk bir aylık dilimde anneleriyle beraber olmaları bizim kuzuların daha sağlıklı, daha güzel gelişmesine neden olacaktır. Çünkü önemli olan ilk bir aylık periyot kuzuculukta çok önemli arkadaşlar. Çünkü burada nasıl çocuğu bakıyorsak kuzularımız da öyle ilk bir ayda son derece dikkatli bir şekilde bakmamız gerekiyor sevgili izleyiciler. Değerli izleyiciler, bu arada tabii ki başta söylediğimiz gibi ilk Bir haftada mutlaka selenyum, bakır, çinko takviyesi yapıyoruz. Çünkü kuzularımızın daha sağlıklı, hastalıkları çok basit yakalanmaması için ne yapmamız gerekiyor? Selenyum ve E vitamini mutlaka şart değerli izleyiciler. Sonrasında biliyorsunuz diğer önemli konulardan bir tanesi özellikle merahada otlayan, o yeşil çimde otlayan hayvanların dan geçecek olan parazitten önüne geçmek için de ilk 2-3 gün sonra, doğumdan 3-4 gün sonra da olabilir. Mutlaka ama mutlaka koyunlarımızı, doğum yapan koyunumuzu paraziter bir ilaç uygulamamız gerekiyor. Bu sütten geçen parazit ilacı olursa daha iyi olur sevgili izleyiciler. Değerli izleyiciler, tabii ki annelerin bakımı da çok önemli. Anneler ne kadar çok iyi bakılırsa özellikle bu gebelikten çıktıktan sonra gebe dönemde de aynı şekilde kuzular ne kadar doğum ağırlığı 4-5 kilo civarında doğarsa, daha sonra doğumdan sonra annelerin bakımı çok iyi yapılırsa tabii ki ne oluyor? Kuzularımızın da güzel gelişmesi için bir neden oluyor. O yüzden koyunlarımızda biz gayet düzgün bir şekilde bakmamız gerekiyor. Çünkü eğer koyunumuz aç kalırsa, kuzumuz yeterli beslenemezse bu sefer ne olacaktır? Kuzularımız özellikle çok basit hastalanacaktır. Burada koyunun beslenmesi de çok önemli. Çünkü özellikle bizim en çok yapmamız gereken şey koyunlarımızın süt oranını biraz yüksek tutmak arkadaşlar. Onu da nasıl? Koyunu yedirerek, koyunu iyi besleyerek uygulayabiliriz. Biz ne yapıyoruz diye soracak olursanız mısır arpa karışımı veriyoruz ve daha sonra da yine yulaf samanıyla birlikte yonca tarzı yemler süt oranımızı yükseltecektir değerli izleyiciler. Tabii ki merada gezmek, dolaşmak da sütümüzü yükseltebilir. Burada da mera hayvancılığı o yüzden önemli. Meralarda dolaşması önemli. Tabii ki bizim süt oranımızı yükseltir. Tabii ağız sütümüz düşük olan hayvanlar olursa mutlaka onları diğer koyunlardan ağız sütü takviye etmemiz gerekiyor kuzularına. Çünkü kuzuları yetersiz ağız sütü alırsa, bugün 50 gramlı ağız sütü alan kuzumuz ilerleyen günlerde, yani doğumdan bir hafta sonra, 10 gün sonra hastalanacaktır. O yüzden canlı ağırlığının %10'u kadar ağız sütü içirilmesi gerekiyor. Ağız sütünü emmesi gerekiyor sağlıklı bir kuzu olabilmesi için. Tabii ki illaki ağız sütü yetersiz koyunlarımız olursa onlara da ne yapmamız lazım? Bizim diğer koyunlardan ağız sütü takviyesi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka ağız sütü takviyesi çok çok önemli ve şart.
Tabii ki ağız sütünü yeterli emmeyen, hatta hiç ağız sütü emmeyen kuzunun hayatta kalma şansı %50. Onu öyle söyleyeyim. Çünkü bizim kuzumuz ağız sütü emmemişse ölme ihtimali %50 arkadaşlar. Hatta daha fazla. O yüzden ağız sütü konusunda biraz daha dikkatli ve hassas olmamız gerekiyor. Koyunlarımızın ağız sütü, yeterli ağız sütü doğması için ne yapmamız gerekiyor? Tabii ağız sütünü düzgün içmediği için zaten kuzularımız ilerleyen dönemde hastalanır. Ne yapmamız gerekiyor? Son gebeliğin özellikle son ayında çok iyi bir bakıma ihtiyacı olur. Daha sonra yine dediğim gibi bakır, çinko, selenyum, E vitamini gibi destekler bizim koyunlarımızdaki süt oranını yükseltecektir sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Denizli Koyunculuk'tan yaptığımız video bilgilendirme amaçlıydı. İnşallah sizlere iyi bilgi aktarabilmişizdir. Bir başka videoda daha iyi bilgilerle sizlerle birlikte olacağız. Nasıl beslendiğini hakkında bazı bilgilerimiz olacak. Hastalıklar konusunda sizlere bilgilendirmeye çalışacağız. Özay Alabaş YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Sorunuz olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sevgili izleyiciler, bugünkü videomuz bu kadar. Tabii ki bizleri TikTok'tan Özay Alabaş da takip edebilirsiniz. YouTube kanalımızda abone olabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Damızlık kuzu satışlarımız Şubat ayı itibariyle başlıyor ve daha ki Ekim ayına kadar zaman zaman sürecek arkadaşlar. Bunu da bildirdikten, aktardıktan sonra bol ve bereketli günler dilerim. Yaptığınız işlerde başarılar dilerim değerli izleyiciler. Bugünlük videomuz bu kadar. Tabii ki bizleri takip etmeyi unutmayın. Takipten sonra videolarımızı da beğenmeyi unutmayın değerli izleyiciler.